Arkadaşlar şimdi sizinle etkileşimli bir test yapalım bakalım. Bak şöyle Quizay diye bir tane site var. Mesela hayatının en zor seçimini yap. Böyle bir şey yapmışlar. Sana bir takım şıklar çıkartıyor. Hangisini seçerdin diyor. Bunu ben tek başıma yapıp da yan kanalda Dioflix'te falan paylaşabilirdim. Ama şimdi hep beraber oynama şansımız var. Şimdi bak ekranın solunda kırmızı bir seçenek var. 1 yazıyor. Sağ tarafında mavi bir seçenek var. 2 yazıyor. Sizin chat'e 1 yazmanız 1'i seçtiğiniz anlamına geliyor. 2 yazmanız 2'yi seçtiğiniz anlamına geliyor. Otomatikman sistem bunu seçiyor. Yani size seçtirmiş olacağım. Sizin kalabalığın tercihiyle böyle eleye eleye ilerleyeceğiz. Ve en zor seçim neymiş ona bakacağız. Şimdi hayatın boyunca internetsiz bir hayat mı daha zor? Hayatın geri kalanını yalnız yaşamak mı? Bence yalnızlık daha zor ya. Çünkü internetin olmasa bile komşunla, akrabanla, arkadaşınla, etrafındaki insanlarla işini görürsün. Yalnız kalmadığın sürece sosyal medyayı değil de sosyal çevreyi kullanmış olursun. Ha, faturaları telefondan ödeyemezsin, EFT yapamazsın, sürekli böyle Instagram, YouTube böyle şeylere bakamazsın. 80'lerdeki, 70'lerdeki insanların hayatı gibi olur. Hatta 90'lardaki hayat gibi olur. 90'larda her evde, her telefonda internet mi vardı yani? Dünyanın sonu değil ama ömrün boyunca yalnız kalacak olmak bu çok büyük bir zorluk ya. Yine de bayağı dengeli gidiyor. Yani bazı insanlar için internet insanlardan, kalabalıktan, hayattan daha önemliymiş. Oğlum yalnız yaşamak. Yalnızlık Allah'a mahsus. Bir yerden sonra bayar ya. Taşla toprakla konuşmaya başlarsın yani. Bak internetsiz yaşam diyor. Televizyonsuz demiyor. Film izle gene. Haberleri takip et. Hani ille Instagram'a fotoğraf mı atman lazım? Biliyorum Diamond Tema'yı izlemediğin bir hayat çok zor. Bana ulaşamadığın, videolarımı göremediğin bir hayat çok zor. Farkındayım. Kimse bunu istemez. Ama beni görmek demek yalnızca yüzümü görmek demek değil ki. Bak ne güzel kitaplar yazmışım. Bunları okursun. Antik çağda ahiretin evrimi, agnostisizm ve ilahi tragedya. İnternet yoksa bunlar var yani. Ama full yalnız kaldığın bir hayatta zaten bunlar da yok. Kimse yok yani. O yüzden de bence 2 ama %50 %50. Türkiye tam bölünmüşken %51 49 iken tıkladım. Bir 2023 seçimini daha kaldıramayacağım yani, gerek yok. Hangisi daha zor? GTA 6'yı oynamadan veya izlemeden ölmek mi? Bomboş bir seçenek bence. Ne zaman öleceğini bilmek mi? Abi ne zaman öleceğini bilmek çok korkunç lan. Düşünsene yarın öleceksin. Net. Yarın 13.45'te öleceksin diyorlar. Hiçbir şeyden ölmesen o korkudan ölürsün be. O saate geldiğinde kalp krizinden gidersin yani. Ne zaman öleceğini bilmek kadar ızdırap verici bir şey olamaz. Bunu da en iyi bir idam mahkumunun son günü kitabında görüyorsun.
70-80 sayfalık bir roman, İş Bankası tercüme etmiş. En başında idamı kabul eden, kürek çekmeye gideceğime ölürüm diyen bir adam görüyorsun. Ölüm vakti yaklaştıkça öyle korkuyor, öyle psikolojik bunalımlar yaşıyor, öyle kafayı yiyor ki. Çünkü biliyorsun son 10 dakikan, 5 dakikan büyük bir işkence yani. Ömrüm boyunca kürek çekeyim, hamallık yapayım, işkence göreyim ama ölmeyeyim diyecek hale geliyor. Mutlaka okuyun, çok güzel bir kitap. Kartelin eline düşmek mi daha kötü, ömür boyu soğuk suyla duş almak mı? Ulan soğuk suyla duş almak ne normal. Üstelik faydalı. Kalp atışın hızlanır, kalori yakar, fokusun artar. Bak soğuk suyla duş aldığında vücudun hayatta kalma moduna geçtiği için odağı bayağı yükseliyor. Etrafını daha iyi görmeye, daha net düşünmeye, daha yüksek zeka olmaya başlıyorsun anlık. Bu yüzden de bir şeye odaklanmanız gerektiğinde, motive olmanız gerektiğinde, önemli bir sınavdan önce soğuk suyla duş almak artı puan. Üstelik evrimsel süreçte de atalarımız gidip böyle evde duş almadı yani. Adamların duş başlığı yoktu, sifonu yoktu, tuvaleti klozeti yoktu ya da ne bileyim termosifonu yoktu. Bu evdeki su tesisatı sistemine sahip değillerdi, muslukları yoktu. Binlerce yıl boyunca insanlar buz gibi suyla elini yıkadı, buz gibi suyla banyo yaptı. Zaten evrimsel süreçte biz buna alıştık. Bu yüzden de soğuk su daha faydalı. Mesela sıcak suyla duş almak saçların dökülmesine, yıpranmasına daha büyük sebebiyet veriyor. Veya vücudunun dökülmesine, kabarmasına, kurumasına, soyulmasına, egzama gibi şeylere. Ama soğuk suyla duş aldığında saçların daha sağlıklı, vücut kuruluğu diye bir şey yok. Kaşıntıyı giderir mesela. Bir sürü faydası var yani. Çünkü insanlık böyle alışmış. Bu zor bir şey değil yani. Alırsın olur biter. Bir de ne kadar soğuk olduğu da söylenmemiş. Hani buz gibi suyla, donacak şekilde iğrenç soğuklukta bir suyla değil de soğuk su denmiş. Bence okey. Ben bazen keyfini alıyorum ya. Keyfine soğuk suya giriyorum, daha iyi oluyor yani. Ama kartelin eline düştün mü üf, işkence yaparlar. Kolunu bacağını keserler. Organını çıkarır satarlar. Başına gelmeyen kalmaz yani. Bu daha kötü. Hindistan'da fakir bir ailede doğmak mı daha kötü, sevdiğin kişinin en yakın arkadaşınla seni aldatması mı? Valla sevdiğin kişi en yakın arkadaşınla seni aldatır, başka bir insan bulursun. Hak eden, aldatmayacak, aklı başında bir insanla karşılaşırsın, olur biter. Dünyada karaktersiz veya abazan, azgın, kendi iradesine hakim olamayan maymun zekasında, maymun iştahlı çok fazla yaratık var. Böyle insanlardan ne kadar erken kurtulsan o kadar iyi. Yani böyle bir durumda aldatılma mevzuunda erken kurtuldum diye düşüneceksin. Ama Hindistan'da fakir bir aile içinde doğduysan 2 milyar nüfusu olan bir coğrafya ve fakir bölgelerinde adamlar yolda insan yakıyor. Ceset yakıyorlar yolda, o derece. Çöple yaşıyor adamlar ya. Yolda yürürken koltuk altı köftesi yapan bir adam görüyorsun yani. Apış arası baklavası falan orada yoğuruyorlar, anlıyor musun? O kadar iğrençler. Orada yaşamak, orada doğmak daha büyük problem bence. Dünyanın çöp deliği diyelim. Çöp başka bir 3 harfli kelimeyle değiştirilebilir.
Nasıl öleceğini bilmek mi daha acı, süt ürünlerine alerjin olması mı? Ya süt ürünlerine alerjisi olmasa bile hayatı boyunca süt ürünü kullanmayan, vegan yaşayan insanlar da var. Bu çok büyük hayati bir problem değil bence. Çok acı bir muhabbet de değil. Ama nasıl öleceğini bilmek, o gün gelinceye kadar, öleceğin ana kadar 1000 defa ölürsün zaten. Çünkü biliyorsun, kendi ölümünden haberin var. Ben şu yaşımda, şu gün, şu şekilde öleceğim. Veya tarihi bilmesen de bir gün atıyorum yangında öleceğim. Acaba hangi gün? Yarın mı? Haftaya mı? Kaç günüm kaldı? Ne kadar kötü bir ölüm. Onu düşünmekten zaten kalpten gidersin. İğrenç, iğrenç yani. Haksız yere 20 yıl hapis yatmak mı daha acı, 3. Dünya Savaşı'nı görmek mi? Valla 3. Dünya Savaşı'nı görürsün de cephedeki bir asker mi olursun? Savaşı kaybeden tarafta mı olursun? En yıpranmış tarafta mı olursun? O muamma. Yani 2. Dünya Savaşı'nda mesela savaştan bir gram etkilenmemiş İngiltere şehirleri de vardı. Savaşla alakası olmayan, refahı, huzuru devam eden, hayatına bakmaya devam eden insanlar da vardı yani. Öteki tarafta ama bomba içinde paramparça olanlar da vardı. 3. bir Dünya Savaşı'nı zaten muhtemelen biz ölmeden 30-40 yıla görürüz ama haksız yere 20 yıl hapis yatmış olmak, iftiraya maruz kalmak, hayata bir kere gelmişsin ve 20 yılın böyle parmaklıklar arkasında geçmiş durduk yere ve bunun hesabını soramıyor olmak, o yılların geri gelmiyor olması, boşa giden bir ömür daha kötü ya. Ama neyse, bu akşam chat benle aynı görüşte. Benim basacağım şeylere çoğunluk basıyor. Üstelik kendi basacağım şeyi de en son söylüyorum. Hani yönlendirme yapmış olmayayım diye. Şimdi bir dünya savaşı görmek de elbette bayağı feci. Biz görmedik. Bu yüzden de konuşmak kolay. Savaş görmeyenler savaş hakkında rahat konuşur. Ben kendimce bir şeyler gördüm. Yani Hendek olaylarında, Şırnak'ta askerlik yaparken, Irak sınırında, Suriye sınırında bir şeyler gördüm. Ben 2-3 yaşındayken de Arnavutluk'ta iç savaş vardı. Zaten benim ailem Türkiye'ye öyle geldi. Ama bir dünya savaşı dediğinde korku filmi. Yine de burada bir muamma var. Ne kadar etkileneceğin belli değil çünkü. Hapis yatmaktaysa 20 yılın boşa gidecek ve bu garanti. Üstelik 20 yıl boyunca hayatı kaçıracaksın ve öyle mimlenmiş olacaksın. Öyle belgeseller var bu arada. Adam 18 yıl yatmış, tecavüz iftirasına maruz kalmış, şahitlik yapılmış, bu kişi bana tecavüz etti falan diye. Tipleri benzetmiş kadın veya aptalmış bilmiyorum. 18 yıl sonra serbest kalıyor. DNA testiyle suçsuz olduğu anlaşılıyor. Adamın 18 yılı gitti. Dava açsa, tazminat alsa, birkaç milyon cebe indirse ne olur? Hayatı kaydı yani. Çok kötü. Netflix'te falan var, isteyenler bakabilir. Making a Murderer. Bir katil yaratmak. Anneni hafızandan silmek mi daha zor, sevdiğin kişinin ölümünü izlemek mi? Şimdi anneye bağlı çok kötü bir anneniz de olabilir veya annenizde pek bir hatıranız da olmayabilir. Siz çok ufakken ölmüş de olabilir. Size hayatı zindan etmiş de olabilir. Anneye bağlı. Ama sevdiğin kişinin ölümünü izlemek abi Kendin öl daha iyi. Spoiler olmasın ama hani Walking Dead'de bir sezonda böyle sevdiği kişinin ölümünü izliyor ya bazı karakterler. Eli kolu bağlı mecbur. O kadar yaşatıyorlar ki sana o çaresizliği. Kendini onların yerine koyduğunda ben öleyim daha iyi dersin. Öyle bir şeyle karşı karşıya kalacağıma elim kolum bağlı, bir şey yapamıyorum, kurtaramıyorum. Karşımda sevdiğim insan var. Gözlerime baka baka ölüyor yani. Tanıdığın herkesi hafızandan silsen de yine dengelemez bence. Bir de ölüm var, ölüm var. Nasıl öldüğü de önemli. En büyük korkunla yüzleşmek mi daha kötü? Rusya-Ukrayna savaşında asker olmak mı? Valla en büyük korkunun büyüklüğüne bağlı. Rusya-Ukrayna savaşında asker olursun, çatışma görmezsin veya gazi olmazsın, ne bileyim ölmezsin. Nispeten daha iyi de geçebilir. Ama en büyük korkun ne? Yanarak ölmek mi mesela? Yanarak öleceğine asker ol, değil mi? Korkuya göre değiştiği için bu biraz dengesiz olmuş. Yani en büyük korkun eğer örümcek falan değilse bence bu tartışmasız ya diyeceğim. 18'e 16. Yine bölünmeyi başardık. Evet, bu seçildi. Devam. Aha, çeyrek finaldeyiz. En büyük korkunla yüzleşmek mi daha kötü? Haksız yere 20 yıl hapis yatmak mı? Yani bu birinci olur gibi ya. Çünkü en büyük korkun haksız yere 30 yıl hapis yatmak olsa 20 yıl nerede, 30 yıl nerede? En büyük korkun bundan daha büyük olabilir yani. En büyük korkun mesela 20 yıl işkence görmek de olabilir. Değil mi? Savaş esiri olarak. O zaman hapis yatmayı özlersin. Keşke öyle olsaydı dersin. Ama çok enteresan bir şekilde %50 %50. Kardeşim matematiksel, mantıksal bir tercih var burada. Bak, en büyük korkun mu daha kötü? 20 yıl yatmak mı? Ulan en büyük korkun 50 yıl yatmak da olabilir. 21 yıl diyelim. Bunu öyle düşüneceksin. Burada 20 yıl yatmak var. Burada 25 yıl yatmak var. Öyle bak mesela. Çünkü bunu seçiyorsan en büyük korkun bu o zaman. En büyük korkundan daha büyük bir şey bu. Nasıl olabilir? Tezat. Neyse, hazır kalabalık buradayken basayım bari. Hayatının geri kalanını yalnız yaşamak mı daha zor? Ne zaman öleceğini bilmek mi? Hayatının geri kalanını yalnız yaşamak zor. Evet, bayağı zor. Bir yerden sonra insan kafayı yer. Ama ne zaman öleceğini bilmek de zor. Lakin ne zaman öleceğini öğrendin diyelim. Mesela bir yılın kalmış. Sen bir yılın kaldığını bilmeden yaşarken o son bir yılını heba ediyorsun. Boşa gidiyor. Bilsen ki bir yıl sonra öleceksin, o son bir yılında full tatil yaparsın, gezer, tozar, yer, içer, sevişir. O bir yılını 20 yıl gibi yaşarsın yani. Boşa gitmez böylece. Para pul düşünmezsin, gelecek kaygısıyla uğraşmazsın. Okulla, maaşla, bankayla, borçla böyle şeylerle boğuşmazsın. 30 yıl sonra ne yapacağım derdin olmaz. Biliyorsun ki 30 yılın yok. Bu yüzden de bence ne zaman öleceğini bilmek o kadar da korkunç olmaz böyle bir durumda. Çünkü kalan vaktini çok iyi değerlendirmek için bir fırsat sunmuş olur. Ama hayatının geri kalanını full yalnız yaşayacağın zaman ıssız bir adada tek başına kalmak gibi kaçış yok bunda, kurtuluş yok. Zaten bir yerden sonra intihar etmeye bile kalkabilirsin. Çünkü bir eşin, dostun, çoluğun, çocuğun da olmayacak. Hayvanlarla takılacaksın yani ömür boyu. Nereye kadar kardeşim?
Bir yerin çizilse, hasta olsan doktor yok, şifa yok, ilaç yok, hazır market yok, gıda yok. Tek başınasın yani. Her şeyi sen yapmak zorundasın. Bu daha zor geldi şu anda. Nasıl öleceğini bilmek mi daha kötü, Hindistan'da fakir bir ailede doğmak mı? Nasıl öleceğini bilmek çok kötü bir şekilde öleceksen kötü olur. Ama mesela öğrendin ki 85 yaşında yatağında huzurlu bir şekilde torunların yanı başındayken öleceksin. Hop bir anda çok güzel oldu. Korkacak bir şey kalmadı. Veya 70 yaşında kanserden öleceksin. Şu anda 30 yaşındasın, 40 yılım kalmış. Okey, ona göre plan yapayım dersin. Ama Hindistan'da fakir bir aile içinde doğduysan eğer <laughs> geçmiş olsun, zaten ölmüşsün kardeşim. Hayata zaten ölü başlamışsın yani. Doğarken ölmüşsün kardeşim. Çünkü ben yanlış bir yerde doğmuşum şarkısıyla ömrün geçer. Kartelin eline düşmek mi, sevdiğin kişinin ölümünü izlemek mi? Sevdiğin kişinin ölümünü izlemek bence daha acı. Çünkü okuduğunuz kitaplarda, tarihte, dizi filmlerde bile bir asker yakalanır veya bir kahraman, bir komutan aylarca işkence görür, istihbarat vermez, ülkeyi satmaz, yalvarmaz, dayanır yani. İş kendisi olduğu zaman bir şekilde idare eder. Kartel de böyle ama onu çocuğuyla, ailesiyle tehdit ettiğinde, bir sevdiğinin başına bir şey gelme tehlikesiyle karşı karşıya kaldığında dökülür. Yapacak bir şey kalmaz, zayıf nokta. Sevdiğin kişinin karşında ölmesi ve bunu izlemek de biraz öyle. Yarı finaldeyiz. En büyük korkunla yüzleşmek mi, sevdiğin kişinin ölümünü izlemek mi? Bak şu an sevdiğim kişinin ölümünü izlemekten daha büyük bir korku da düşünebilirim. Sevdiğin kişinin normal bir şekilde ölmesi var. Çok acıyla, işkenceyle, taciz, tecavüzle, aşırı kötü bir şekilde ölmesi var. Bu durumda en büyük korkun yalnızca ölümünü izlemek değil, çok daha kötü bir şekilde ölümünü izlemek olur. Yani yine bu kazanıyor. Şu anki en büyük korkum belki atıyorum fakir fukara kalmak diyelim. Ama yanına şu seçeneği koyduğunda bundan daha büyük bir korku düşünebilirim yani. O zaman en büyük korkum o olur. Normalde şu seçenek olmadığı için, sevdiğimin ölmesi fikrini düşünmediğim için normal hayatta öyle bir korkum yok. Ama rakip olarak bunu koyduysak en büyük korkum bundan da büyük bir şey olur. Hayatının geri kalanını yalnız yaşamak mı? Hindistan'da fakir bir ailede doğmak mı? Ya fakir bir aile bile olsa yine eşin dostun olur, bir kalabalık olur, işin mesleğin olur, bir market olur, elektrik, su, en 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 kötü haliyle bile bir kanalizasyon, bir modernizm olur, bir hayat var yani. Abi tek başına kaldığını düşünsene. Ne yapacaksın tek başına? Hem marangoz olacaksın, hem tesisatçı olacaksın, hem avcı olacaksın, hem ne bileyim çiftçi olacaksın, hem doktor olacaksın, hem asker olacaksın. Her şeyi tek başına olman lazım. Hatta kendine karı, koca <laughs> neyse o olacaksın. Çekilmez ya. Ya çekilir öyle bir hayatta bol bol ama çekilmez. Öyle söyleyeyim. Hindistan daha makul geldi bana. Tamam, kalabalık Hindistan'ı seçti. Bence diğeriydi ama kalabalığa saygı duyuyorum. Ne diyeyim, sonuçta beraber yapıyoruz. Ben yeterince manipülasyon, yönlendirme yaptım, işe yaramadıysa ben ne yapayım kardeşim?
Şimdi finaldeyiz. Hindistan'da fakir bir aile içinde doğmak mı daha kötü, en büyük korkunla yüzleşmek mi? Tamam, şu anki en büyük korkum Hindistan'da fakir bir aile içinde sakat doğmak. Aha bak, +1. Daha kötü. Hindistan'da fakir bir aile içinde kör, sağır, dilsiz doğmak. En büyük korkum bu şu anda. Bununla kıyaslandığında. Abi bu çok joker ya bu seçenek. Bu çok hile yani. Bayağı hile yapmışsınız. Bu kazandı. Birinci millet ne seçmiş? GTA 6'yı oynamadan veya izlemeden ölmek. Ya.